Amerikan polisi dur ihtarına geç yanıt verdi diye hamile bir kadının kullandığı araca çarptı ve aracın takla atmasına neden oldu. Akıl almaz görüntüler kadının polis teşkilatına dava açmasıyla ortaya çıktı.
Önce sağa çekmesini istedi, sonra hamile sürücünün kullandığı araca çarparak kaza yapmasına neden oldular. Polisin yol açtığı bu kaza ülkede sert tepkilere neden oldu. Akıl almaz olay Amerika Birleşik Devletleri'nin Arkansas eyaletinde geçtiğimiz yıl yaşanmıştı. Ama görüntüler genç kadının polis teşkilatından şikayetçi olmasıyla ortaya çıktı. Hamile sürücü polisin sağ çek ihtarına anında uyamamıştı ve polisler yavaşlamaya çalışan kadının aracına işte böyle müdahale etti. O müdahalenin ardından direksiyon hakimiyetini kaybeden kadın yandaki bariyerlere çarparak takla attı. Talihsiz kadın polisin müdahalesi sırasında durmak için güvenli bir yer aradığını ve bu sırada müdahaleyle karşılaştığını söyledi. Polisler de kadının uyarılara rağmen kaçmaya çalıştığını ileri sürdü. Kendisinin ve bebeğinin durumu iyi olan kadın polis teşkilatını görevi suistimal etmekle suçluyor ve şimdi açtığı davanın sonuçlanmasını bekliyor.